Arkadaşlar, bugün sizlere nasıl bunun gibi kötü bir evden, çok iyi olmasa da bunun gibi böyle güzel bir başlangıç evinin nasıl olabileceğini göstereceğim. Evet, şimdi içeriye böyle güzel bir mutfak yaptım. Yemek yeme alanı, yani oturma salonu gibi de diyebiliriz. Burada kitaplığımız var. Küçük bir cam, yatak odamız ve gardırobumuz, yani elbiselerimizi koyabileceğimiz şeyler. Evet, şimdi bunları nasıl yapabilirsiniz göstereceğim. Geçelim. Tamamdır. Hem şey hava yağmurluydu, onu da düzelttim. Bugün sizlere nasıl bunun gibi bir fırından, nasıl bunun gibi daha güzel bir ocağı yapabileceğinizi göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler: keskin kuvars bloğu, size kalmış nasıl bir kuvars isterseniz, demir tuzak kapısı, demir kapı, eşya çerçevesi, kuvars basamağı ve ocak. İlk başta keskin kuvars bloklarımızı üst üste koyuyoruz. Öyle arkamızı dönüp demir kapımızı yerleştiriyoruz. Ardından kuvars basamağımızı böyle alıp koyuyoruz iki tane yan yana. Ardından ocağımızı koyuyoruz. Burası önemli. Shift'e basıyoruz. Eşya çerçevemizi koyuyoruz. Ardından üstüne de demir tuzak kapımızı koyuyoruz. Ve işte gayet güzel. Küçük detaylar ama gayet güzel gözüküyorlar. Şimdi hadi geçelim diğer yapı hilemize. Evet, burada şimdi size nasıl daha güzel bir oturma masası, hani daha doğrusu sandalye yapabileceğinizi göstereceğim. İhtiyacımız olan malzemeler: tahta kürek, kamp ateşi, meşe basamak, meşe çit, kırmızı flama, bir de çam kapısı. Size kalmış türleri. Hani ben çam kapısı daha güzel durduğu için. İlk başta meşe çitimizi koyuyoruz. Üstüne de plakamızı koyuyoruz. Bu şimdi masamız oluştu. Ardından kamp ateşimizi alıyoruz. İki tanesini böyle yan yana koyuyoruz. Sonra küreğimizle üstüne sağ tık yapıyoruz. Ve işte oldu. Söndü. Bu bizim oturacağımız yer. Şimdi ardından az önceki buzdolabını yaptığımız gibi arkamızı dönüp böyle kapıları koyuyoruz. Diğerine de aynısını yapayım. Ardından shift'e basıyoruz. Kırmızı flamamızı alıyoruz. Pardon, yanlış yere koymuşum. Hemen kırayım. Tamam. Ve kırmızı flamamızı kapının üstüne koyuyoruz. Evet, işte gayet güzel bir oturma masamız oldu. Hadi geçelim şimdi diğer yapı hilemize. Evet, bu yapı hilemizi ben çok seviyorum. Gayet güzel duruyor. Eğer isterseniz çatınıza yapabilirsiniz. Hatta size göstereyim bir dakika. Şu evde yaptım. Gidelim. Bakın, ben böyle çatıma çok güzel bir dekorasyon oldu bence. Ben böyle çatıma yapmak istedim. Eğer isterseniz siz bunu mesela dereden karşıya geçmek için de böyle küçük bir köprü olarak da yapabilirsiniz. Haydi şimdi yapımını göstereyim size. İhtiyacımız olan malzemeler: ilk başta kum taşı duvar, ardından huş ağacı çit kapısı, pardon ya, yani okunuşlarını unutuyorum da hani böyle bakmak zorundayım. Ardından huş odun basamağı. Şimdi gereksiz olan malzemelerimizi buraya koyalım. Tamam.
Şimdi 5 blok olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya ya da kum taşı duvarımızı koyuyoruz. Bunları eğer isterseniz bir blok karşılıklı yaparak koyabilirsiniz. Böylece böyle 3 tane meşe kapımızı koyduğumuzda gayet güzel bir köprümüz olmuş olur. Nasıl sizce? Eğer isterseniz diye de az önce gösterdiğim gibi çatınıza da güzel bir süs yapabilirsiniz. Hadi şimdi geçelim diğer yapı hilemize. Evet, burada gayet güzel bir giyinme yerimiz. Ya yani hani buradan böyle şeyleri koydum ben. Adını unuttum bunların, bakayım. Zırh askılarını koydum. Hani bunu böyle gardırop yerine de kullanabilirsiniz. Bakın şöyle koydum. Hadi gelin şimdi yapım aşamasını göstereyim. Gayet basit. Çam tuzak kapısı, çam kapı, ardından bir de zırh askısı. İlk başta zırh askılarımızı böyle yan yana koyuyoruz. Sonra shift'e basıyoruz. İki kez üst üste bu tuzak kapılarımızdan koyuyoruz. Ardından diğer tarafa da gidiyoruz. Gidelim. Tamam. Yine üst üste koyuyoruz. Şimdi shift'ten çıktık. Bakın yan taraflarımız oluştu bile. Şimdi buraya üst kısmımızı yapacağız. Ben üst kısmına daha fazladan odun koymayı unutmuşum. Pardon, hemen şöyle yapayım. Tamam. Dolabımızın üst kısmı da oluştu. Şimdi buraya yine tekrar koyduk. Ve buranın böyle çok dikkatli bir şekilde ön kısmına koyuyoruz. Evet, işte hazır gardırobumuz. Bakın buraya istediğiniz şekilde mesela koyabilirsiniz. Bakın ben böyle elimde kapı vardı. Kapı koydum. Kapatabilirsiniz. Bence gayet tatlı duruyor. Siz de deneyebilirsiniz. Sıradaki yapı hilemiz ise kendi yolunuzu mesela böyle düz göstermek yerine hemen şimdi malzemelerimi alayım. Hani mesela böyle düz yol yerine, pardon. Eğer mesela bunun yerine bunu yaparsanız bence daha tatlı duracaktır. Şimdi haydi yapım aşamasına geçelim. Şöyle kırayım hemen şunları. Ha, aslında yapım aşaması derken yanlış söyledim. Direkten şey yapıyorsunuz, hani böyle random yerlere atıyorsunuz, hani böyle karmaşık karmaşık koyun mesela böyle. Canınız nasıl isterse diye, yani mesela böyle sallayın hani sanki kendiliğinden oluşmuş gibi. Evet, şimdi yapıyorum. Bir dakika hemen göstereceğim. Şöyle. Evet, işte hazır. Bakın oldu. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda eğer isterseniz daha yanıma kardeşimi alabilirim. Böyle hatta ada serileri falan yapabiliriz. Kendi şehrimizi kurabilirim. Eğer daha bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız hani hiç değilse 5 like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.